Call of Duty Warzone'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bu oyun çıkalı yaklaşık bir yıl oldu mu olmadı mı emin değilim. Birkaç tane tanıtım videosu çekildi gördüğüm kadarıyla YouTube ortamında ama öyle çok fazla üzerinde durulmadığı için ve Türkiye'de çok fazla yapılmadığı için ben bu Call of Duty'nin Battle Royale oyununu çekmek istiyorum. Duruma göre ilerleyen zamanlarda devam ederiz veya etmeyiz. Bunu hep birlikte göreceğiz. Tabii burada YouTube'daki analizler de çok önemli. Yani ona göre işlemler veya adımlar atmaya çalışıyorum. Oyunumuz bu. Daha fazla sözü uzatmadan başlayalım. Ha unutmadan oyun ha, olur da oynamak isteyenler olursa tamamen ücretsiz. Bilginiz olsun. Activision'ın kendi ana sayfasından rahatlıkla indirebilirsiniz. Ama boyutu yüksek, onu da belirteyim. İyi bir makineniz olması lazım. doksan gigabayt boyutu var yanlış hatırlamıyorsam. Sisteminizi eğer kötü veya çok iyi bir makineniz yoksa bayağı zorlar. Oyunumuza başlayalım. Kostovya. Evet arkadaşlar, adamımız bu. Başlayalım.
Welcome to Warzone. Battle Royale.
Battle Royale. Ama anlamadığım şey, harita neden bu kadar küçük?
Use your tac map and choose when to deploy from the aircraft.
Onu bilmiyorum, anlamadım.
The white circle on your tac map shows where the gas closes in.
Bu kadar küçük olmaması lazım bildiğim kadarıyla.
Timer shows how long you have before that happens.
Neyse bir atlayalım bakalım.
Plan ahead, find weapons, stay out of the open, and you'll make it.
Ee, çam
Jump out of the aircraft, soldier.
space tuşu okey. Şuraya bir yere inelim.
I suggest pulling your chute before you hit the ground.
Tekrar space'e basınca paraşütü açıyormuşuz. Tamam. Hop, aç paraşütü, neredeyse çakılıyor.
Using your chute lets you glide away from everyone else.
Hah, bak harika.
But you'll get on the ground late. All right, lads, let's get it done.
Sniper buldum.
Search inside the buildings for weapons and ammo.
Güzel.
Listen for the hum of nearby supply boxes. Good work. Red dots on the minimap show the location of nearby enemies.
Aha.
Now hunt them down.
Birisi sıktı. Dostum neredesin? Emin değilim ama sanırım ilk oyunumuz diye bir nevi oyun bize antrenman falan Antrenman olması için falan mı böyle küçük bir map verdi? Bilmiyorum.
Changing mags.
Muhtemelen o şekilde diye düşünüyorum. Adamı sniper'la vuramadık ya. Neyse. Şimdi sahip olacağımız her şey var. O yüzden hemen gidip çatışmaya dahil olalım. Bu ne? Burada bir şeyler var bak. Birisi ölmüş. Oh no. İstiyor. Bu ne ya?
How many enemies remain?
Ya neredeyse ölüyordum ha. Bolca sniper var burada. Güzel.
Changing mags.
Oh.
All good.
Losing ground.
Circle closing now.
Changing mags.
Neredeyse öldürüyordu adam. Şu tarafta bir çatışma sesleri duyuyorum. Oraya bir gidelim ya. Tüh, vuramadım. Hadi dostum. Gördüm.
Gas is closing. Get to the new safe zone.
Birisi sıkıyor.
Target down.
Birisi daha var.
Changing mags.
Ya bu bilmiyorum. Bildiğim kadarıyla bu oyunda bot yok ama rakipler fazla mı kolay, bana mı öyle geldi?
Changing mags.
Ya belki de dediğim gibi ilk Battle Royale deneyimim olduğu için bu oyun için muhtemelen şuradan birini gördüm ya. Muhtemelen ondan dolayı biraz kolay diye düşünüyorum. Güzel.
Gotta reload.
Başka birisi daha var orada. Çoğu adam birisine sıkıyordu. Ama tabii iyi de bir şey. Yani direktmen oyun alanının içine atılmak pek de hoş olmazdı diye sanıyorum. Şimdi benim öldürdüğüm adam şuradaydı. Ben bundan şu yeleği falan alayım en azından da. Diğer elemanlara bir bakalım. Alan burada. Elime şunu alayım da.
Burada mermi falan var. Şunu mu alsam? Al bunu al. Oh. Güzel.
A helicopter will provide extraction for the last survivor.
T Y'yi öldürdük.
Eliminate your target, stay out of the gas, and get to extraction. Good luck.
Adam iyi vurdu yalnız. Şöyle. Onu. Buradasın. Buradan bir yerden sıktın.
Stay out of the gas, soldier.
Gaz.
Gas is closing.
Bir yerden sıkıyor o ya.
Get to the new safe.
Adamı zor öldürdüm ya. Cana bak. Kötüydüm.
Changing mags.
Guerrera'yı öldürdük.
Gotta reload.
Birisi yakınlarda. Duydum.
Fighting's done. The area's cleared out. Only three remain.
Adam şuradaydı ya.
Finish the job.
Burada birisini öldürmüşler.
Cash can be used at buy stations to buy kill streaks and other special items.
Dostum neredesin?
X-ray down.
You're the last two. Bring home the win.
Changing mags.
Bir kişi mi kaldı? Aynen, ben alandayım. O arkadaş alan dışıysa. Aha.
Gas is inbound.
Buradan bir yerden mi sıktı, arkadan mı sıktı o ya? Nasıl ölmedim lan?
No targets remain. You earned it. Job's done.
Güzel.
Good to see you made it. Extraction's inbound. Stand by.
Dans kolaydı. Tabii bu her zaman böyle olmayacak herhalde. Muhtemelen zorlanacaktır diye düşünüyorum ilerleyen kısımlarda. Güzel de bir bitiş kısmı var.